Mezar Taşından Kale Hande Berra Bu yazı Ekim 2018'de Genç Dergisi'nde yayınlanmıştır. Seslendiren Muhammed Murat Tutar Edirne'ye doğru yola çıktığımda güneş henüz uyanmamıştı. Yavuz Sultan Selim'in babasıyla mücadele ettiği topraklardan geçtim. Tarlalar yeşil, toprak çiçeklenmişti. Rastgele fışkırmıştı mor dikenler, sarı katır tırnakları, kırmızı gelincikler. Baharın kokusunu taşıyordu rüzgar. Trakların kurduğu bu şehir, Bizans'ın Balkanlara açılan kapısı, Roma İmparatoru Hadrianus'un gururu, Fatih'in medresesi, toprağa karışan cesetlerin ruhu işlemiş şehri. Belki de bu yüzden tanıdık, sıcak bu topraklar. Anılar saklanmış pazarcı kadının gülümsemesine, Yağız atın eğerine, yüzüme çarpan rüzgara. Bu diyarın içinde kaynayan güç nasıl kök salmasını söylediyse Osmanlı'ya, beni de öyle bağladı kendine. Bulgar işgali, açlık, Yunan baskısı şehri zorlarken Lozan Anlaşması ile ülkek bir nefes alan Edirne'de Yıldırım'ın eserlerinden sadece biri kalmış. Bu beldeye çok emek vermiş Osmanlı padişahları. Her köşede bir minare, her dönemeşte bir çeşme, duvarların üstünde unutulmuş kitabeler. İstanbul'un, Avrupa'nın, Balkanların fethine bu topraklarda hazırlanmışlar. Şubat ayında Edirne'den yola çıkan piyadeler Maltepe'ye kurulan otak ve surları delen toplar Doğu Roma'nın kalesine ancak Nisan'da varabilmişler. İkinci Beyazıt Külliyesi'nde Şeyh Hamdullah'ın imzası var. Şehzadeliği sırasında hokkasını tuttuğu hocanın ilmi, sevgisi ve becerisi kitabeye ilmek ilmek yansımış. Hünkar mahfili ve minber orijinal ama sonradan tamir gören kalem işleri hüzün veriyor. Beceriksiz eller değmemeli duvarlara, dökülen boyalar, küften kararmış yıldızlar bile daha güzel, bilinçsiz yeniliklerden. Şifa ortasında küçük bir havuz. Su sesi musikiyle karışarak hastalara huzur veriyor. Bahçedeki güllerin kokusu süzülüyor içeri ve tabipler aşk acısına çare arıyor. Külliyenin ortasında kocaman bir çınar. Kökleri yaşlı ellerdeki damarlar gibi kabarmış toprağın üstünde. Osmanlı'nın simgesi caminin koruyucusudur çınar ve yıldırım düştüğünde bütün elektriği kendine çekerek canı pahasına siper olur minareleri. İşte bu yüzden paratoner bulunmadan çok önceleri temel atılırken bir çınar dikilir avluya. Cami ile beraber yaşlanır ağaç ve her şimşek çaktığında tekrar uzanır gökyüzünü yaran Geçmişte benzeri olmayan Osmanlı mimarisi zaman içinde gelişip şekillenir. Kubbe büyür, yuvarlanır, daha ihtişamlı oturur fil ayakların üstüne. Mimar Sinan iç mekanda bütünlüğü arar, direkleri kaldırır ve minareler dua ederken şerefelerden yayılır ezan. Edirne'de cami mimarisinin gelişimini, kaybolan mezar taşlarını belki de eski İstanbul'u görmek mümkün. Gazi Mihal Bey camisinin hareminden harime geçtim namaz vakti. Camiye yapışık misafirhanelerin ocaklarında ateş, dolaplarında yatak yoktu. Köşede bağdaş kurup oturmuş ne bir kadın ne de yola çıkan kervanlar var. Sadece cemaat. Hazireye dizilmiş beyaz taşlar, İstanbul'u ne çok aramıştım yanından püskülü sallanan üsküfleri, köşede cellatlara ait yazısız mezar taşları, yanından geçenler görmezden gelip bir fatihayı esirger kuldan. Ah bilseler, kim isterdi Azrail'in işini üstlenmeyi, salladığı baltadan ağır vicdanı. Sıra sıra geziyorum camileri, hepsinde farklı biriz, geçmişin tadı sinmiş duvarları. Allah ve Muhammed taşa isle yazılmış. Eski caminin kapısını iki yandan kucaklıyor. Ustaca yapılmış kalem işleri başımı döndürüyor. Kubbenin altına geldiğimde ne bir dua dökülüyor dudaklarımdan ne de bir söz. Renkler birbirine o kadar yakışmış ki birini tutup çeksem topal kalır desenler. Kubbeleri, direkleri ve duvarlarını süsleyen hatlarıyla Bursa Ulu Camii'ni hatırlatıyor. Hacı Bayram Veli'nin makamına diz çöktüğümde gölgesi dolanıyor etrafımda. Mimarının Konya'lı Hacı Alaaddin olduğu kazınmış kitabenin köşesine, minarenin kapısı dışarıda zarif bir çeşme dayanmış duvarına. Çelebi Mehmet niyetini sağlam tutmuş. Yaptırdığı çarşı hala camiye gelir kaynağı olmaya devam ediyor. Kaldırımda fesli, şalvarlı bir adam rengarenk Osmanlı macunu dolduruyor çubuğa. Limon, çilek, nane birbirine karışıyor. Köfteler ızgarada. Una bulanan incecik ciğerler yağ düştüğünde kuru kırmızı biber eşlik ediyor kıvrılarak kızaran etlere. Bademli kavala kurabiyesi ve antep fıstığıyla yapılmış acı badem çayımın yanında beni bekliyor. Güneş solmadan önce Kırkpınar güreşlerinin düzenlendiği saray içi semtine varıyorum. Balkan şehitliği uzayan çimler arasından yükselirken sarayı olmayan bir adalet kasrı görünüyor er meydanında. Altı gözlü Beyazıt Köprüsü uzanıyor Tuna Nehri'nde ve suya yansıyan ikizi dalgalarda. Bir görünür bir kayboluyor. Meriç Nehri'nin üstüne de sıra sıra dizilmiş kemerler. Bir ucundan diğerine koşup ıslanmadan geçiyorum çağlayarak akan suyu. Her caminin bir hikayesi var. İkinci Murat'a rüyasında gülümser Mevlana ve bir bakış. Bir tebessüm için önce Mevlevi hane yaptırır padişah. Sonra zaman içinde camiye devşirilir bina. Muradiye camisinin yeşil çinilleri yok artık. Bahçesinde çocuklar top oynarken kale direği gözüme erişiyor. Ellerim titreyerek çağırıyorum kaleciyi. Neden bilmem, hep en şişman çocuk seçilir filelerin önüne. Kaleyi işaret edip ne olduğunu sorduğumda, ''Abe mezar taşı o, danıyamadın mı beya?'' diye omzumu silkip kalesine koşuyor. Çocuklara dağıttığım gofretler rahmetliye yarım saatlik sürür ya sağlar ya sağlamaz.'' Karşıdan seyrediyorum Selimiye'yi. Heybetli olduğu kadar zarif ve mütevazi olmayı başaran Osmanlı Kalesi'ni. Sonra kapısından içeri adım atana kadar hikayesini dinliyorum. Hayallerin ötesinde bir eser Mimar Sinan'ın çizdiği. Bursa'da atılan temeller gelişip büyürken rüyaları yol gösterir Sinan'a. Ayasofya ile yarışmaz. Kubbeyi bir bütüne oturtup vahdeti ararken merkeze toplar cemaat. Kubbeyi sekiz payeye oturtur. Duvarın yükü azaldığında pencereleri açıp güneşi davet eder içeri. Işık, müezzin mahfilinin sütununda ancak dikkatli gözlerin seçebildiği ters lalenin üstüne düşer ve derler ki bu çiçek toprağını verirken huysuzluk edip kendi azına özel bir işaret isteyen koca karının hatırasına yapılmıştır. Bu eserin çinileri, kalem işleri ve mimarisinde heyecan, sanatı son noktaya taşıyan bir işçilik. Kıvrılarak yükselen minarelerinde zarafet ve güç var. Edirne kalabalıklaşıp binalar çoğalmadan önce şehre ayak basanları büyüleyen Selimiye, ihtişamından bir şey kaybetmese de saklanmış bir Osmanlı tacı, top yarası almış duvarları ve kurşun delikleriyle bir gazi. Bu cami, Mimar Sinan'ın yaşlı, erdemli haline benzer; ağır ve bilge. Tarihin diliyle konuşur, seyrederken duyarsın onu. Rehberler susar. Mimarlar kıskanır.